En son onu
Şibili şibili. Beni yeneceğini mi zannediyorsun seni küçük pislik?
Samsung'dan önce
Şibili şibili.
çok eski.
Dil olarak nasıl olmuş arkadaşlar? Bersan Kayıcı'da çalı. Aa, bu ne? Bu kendime enjekte ediyorum. Ah, ah, ah. Hey, mutasyonlar çıkmaya başladı dostum. Ne yapacağım? Aa, ah, ah. Şibili dam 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 yaşız. İkinci bir atışa ne dersin? Ha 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 ha. Öldün bebe, üstüne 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 çıktı.
Evet arkadaşlar.
Hey, çık ben.
Oynayacağız. Biz kurabiye çıkaracağız.
Oh ben, ben en güçlüyüm.
Kızlar şöyle sade saçma.
Evet dostum, large kameraman olmadı.
Evet. Osmaniye'de havanın derecesi otuz bir derece.
Sen de olabilir. Evet adamım, gidiyoruz.
Şanlıurfa'da yet e, Analar başlamış olur. Sever. Koya boku hoş geldiniz. Evet. Koya bok. Niye bok diyorum? Bok koya bok diyorum. Hayır demiyorum. Çünkü bok. Oyun tam bir boktan. Şu dakika. Lions yerine evet. Artık şey gibi oldum. Şey, Elone. Elone mili mili. Alaka. Say, sen gelmedin mi? Vay amına koyayım.
Lanet olsun dostum. Hey dostum, sen kimsin böyle?
Devam. Oha lan. İki katlı bina var.
Bir dakika. Lan.
Yok bikter yok bikter.
Daha da fazla çimen.
Benim bikter yok, haberin olsun. Evet, evet. Evet arkadaş. Bir bok. Bok.
Sana ne yor? Ha, sen ölmemiş miydin? İbo, ölmemiş miydin lan sen?
Hayır.
mister Beast'in videosunda oynuyor.
Ne?
Ne içmiş seni var ya.
Öldüreceğim lan.
Çık lan evden. Çık. Öldüm. Öldüm.
Kanka bir kanka. Kanka.
Evet dostum, yaptım. Bu plakayı öyle baksın. Eğer ben düşersem senin suçun bu. Tamam, sürüyorum arabayı.
Senin suçun kanka. Ne bağırıyorsun lan?
Du, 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 du. Du.